Arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşım Emir'le birlikte Brookhaven'daki gizli yerlere bakacağız. İlk önce nereye gidelim?
Hastane.
Hastaneye. Hadi hastaneye gidelim. Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Acilden gireceğiz. Evet arkadaşlar, burada iniyoruz.
Arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz bakın. Merdiven de kullanabilirsiniz ama gelin buradan şöyle.
Buraya çıkıp böyle çıkabilirsiniz. Ben birazcık zor çıkıyorum.
Ben çıktım. Ama bakın burada bir cam kırığı var.
Ben çıktım mı?
Bu cam kırığına giriyorsunuz böyle.
Bir şey var burada ya. Ameliyathane mi?
Ve arkadaşlar bakın şurada böyle bir yer var. Ve buradan çıktığınızda hastanenin ana girişine geliyorsunuz. Bakın. Bu girişte hiç kimsenin gözüne çarpmayan, hatta çarpıyor olabilir.
Benim çarpıyor.
Benimki de çarpıyor. Öyle bir delik var.
Arkadaşlar burada merdivenle de çıkabilirsiniz.
Yok, burada merdivenle çıkmak zorundalar.
Evet, zaten merdivenle çıkabiliriz.
Bakalım.
Merdiven burada arkadaşlar. Aldım merdiveni.
Merdivene koy.
Şuraya koydum.
Yok.
Çıkabiliriz inşallah. Dur, dur. Bekle, ben çıkmayı deneyeceğim de çıkılmıyor.
Olmaz. Heh. Bununla çıkarsın.
Tamam, sen çık. Sen çık.
Hop, şöyle. Heh.
Sen Emre çıktı arkadaşlar. Ben çıkamadım.
Böyle sandalye falan var. Bir de burada şöyle arkadaşlar
Ha arkadaşlar geldik. Bakın burada sandalye var. Burada da gözetleme zombi var.
gözetleme odası var burada. Bakın burada zombi var arkadaşlar.
Bu insan ama zombi ısırmış değil mi?
Ha, var. Arkadaşlar burada bir silah var.
Burada bir tane yatak var. Silah aldım ben buradan bir tane zaten.
Ben aldım. Yatak falan var işte bakıyorsunuz.
Bu şey ameliyathane değil mi? Şu merdiveni bırakalım. İhtiyacımız yok. Arabamı kilitle. Sonra şimdi nereye gidelim?
Banka.
Banka. Arkadaşlar bankaya gideceğiz. Aslında şeyde de var, belediye binasında.
Belediye binasında falan.
Karakolda var mı? Galiba.
Arkadaşlar karakolda gizli geçit değil ama şöyle bir şey var.
Saklanma yeri var.
Saklanma yeri.
Göstereyim mi?
Göstersene.
Arkadaşlar Brookhaven'da saklambaç oynayacaksanız karakolda yukarı çıkıyorsunuz. Sonra arkadaşlar evet, buradan merdivenle çıkıyorsunuz.
Evet. He, ora.
Burada helikopter pisti var.
Evet arkadaşlar buradan merdivenle çıkıyorsunuz.
Ya buraya saklanabilirsiniz. Tamam mı? Burada büyükseniz gözükebilirsiniz. Ve sonra şuradan buraya atlayıp burada saklanabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar burası.
Burada kimseyi göremez.
He, biliyorum burayı.
Kim? Hatta sen geçen gün bana
Evet, bul beni demiş.
ya evet arkadaşlar, burada da saklanabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz buraya. Tamam mı?
Dur, geliyorum.
Gel bak, geliyorsunuz buraya. Yani şuradan giriyorsunuz.
Evet doğru.
Tırmanıyorsunuz. Tırmanın. O zaman şuradan şuradaki şeye girmeniz lazım.
Çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Şuradan şu havalandırma deliğinden oğlum, giremiyorum lan.
Sen bir gir. Oğlum nasıl girilmiyor lan?
Çık lan, normalde giriliyor.
Ha bak ben. Dur bekle. Sen bir girmeye çalış. Arkadaşlar buradan
Lan. Neden çıkılmıyor? Heh, çıktım.
yanlış da fotoğraf çektim de neyse.
Bakın arkadaşlar, burada şuraya doğru uzanan, bakın bu diğer hücreye giriyor arkadaşlar. Bakın diğer hücre. Arkadaşlar bakın şimdi buradan çıkıyorsunuz.
Ha bakın ben çıktım arkadaşlar.
Aa!
Emir de buradan hapishaneden kaçabilirsiniz arkadaşlar.
Bak şuraya atlıyorsunuz. Bakın buradan. Neyse zaten buraya herkes biliyor. Gelin. Akülü arabamıza binip bankaya gidiyoruz.
Sen öne bin de ben yanlış öne bindim.
Ya oğlum.
Sen bin. Ben arkaya bindim.
Sen arkaya bin. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop hop.
Havuzda da var.
Ha, ama havuzdakini göstereceğiz. Zaten bankaya bağlı hepsi.
Zaten bankaya bağlı.
Yani arkadaşlar şimdi Brookhaven Bankası'na geliyorsunuz.
Arkadaşlar burada da var.
Şuradaki yeşil kart alıyorsun.
Ben de aldım.
Ben alamam.
Aslında şeyle girebiliriz yani.
Hı.
Poşet var ya, onunla da girebiliyoruz.
Neyse.
Biz kart alıp girdik. Evet arkadaşlar şurayı biliyoruz.
Arkadaşlar şimdi bakın şuradan şuraya.
Herkes biliyordur zaten. Biz de gidiyoruz.
Oğlum bu ne? Burada birisi var.
Burada neyse boş ver gel. Bakın arkadaşlar buradan.
Durun dur dur Hüseyin. Şöyle havaalanı yönlendirme ışığını alalım.
Evet arkadaşlar bekliyoruz.
Bu ışık yapıyor mu ya? Yok yapmıyor.
Yok fener.
Alıyorum ben, sen alma.
Tamam ben almıyorum. Kız var da gidiyor.
Yani onun bizim onunla bir alakalı.
Hı?
Olur olur. Olur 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 olur.
Evet arkadaşlar.
Doritos gibi.
Gel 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 gel. Arkaya gel. Hem orada var hem de burada var. İlk önce buraya göster.
Arkadaşlar ilk önce havuza çıkalım.
Bakın şurada bir yerde. Bak buradan.
Havuz havuz. Dur lan. Yanlış gittim lan.
Gelemedim mi? Tamam.
Dur dur. Oğlum neredesin lan?
Bak şu kenara gir. Ha bak.
Heh.
Arkadaşlar bakın Emir de geliyor arkadan. Bakın arkadaşlar burası havuz.
Evet arkadaşlar bakın buradan hemen havuza.
Havuzdan geleceksiniz arkadaşlar.
Havuzdan gelecekseniz de aynısını yapacaksınız.
Aynısını buradan gideceksiniz.
Arkadaşlar şimdi gene gireceğiz size göstermek için.
Bankada bir tane daha var. Gel.
Evet bankada tamam. Ama gene girelim gel.
Gel.
Gene göstermek için.
Bak, gel bakın arkadaşlar.
İçe girdim ben.
Gene girelim. Hayır gel.
Ha, oraya mı girelim?
Gene girelim.
Gel ama bir tane daha var.
Evet oğlum işte.
He.
Gel en baştan. Bir de arkadaşlar gelip şuradan şuraya, pardon şuraya çıkıp hop şuradan şuraya geçiyorsunuz. Arkadaşlar buradan buraya döndükten sonra el fenerinizle dümdüz gidiyorsunuz.
Düz.
Arkadaşlar ondan sonra
Bak arkadaşlar bayağı var, gel. Burada arkadaşlar şu lamba arkadaşlar görüyorsunuz yukarıdaki.
karşınıza böyle bir yer çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorsunuz.
Buna tıklayın, tamam mı?
Bakın arkadaşlar şuraya şey yap.
Bakın buradan lambaya tıkla.
Oğlum
Evet arkadaşlar, burada silah da var. Bakın silah alabilirsiniz. Bomba var.
lambaya tıkladım, ne oluyor?
Şey oğlum, lambaya tıkladığımızda şey bak aşağı geliyoruz.
Ha evet, burada böyle bir kaçırma alanı gibi bir şey var.
Ben silah aldım. Oğlum bu sniper mı? Sniper silah.
Ben silah alıyorum.
Ben bıraktım vallahi.
Ben bırakmadım.
Açayım tekrar.
Ben geldim.
Gel. Evet arkadaşlar, burada bir tane daha var.
Arkadaşlar.
Gel.
Bir de arkadaşlar. Buradan şöyle şuraya geliyorsunuz. Buradan çıktı mı böyle.
Evet.
Buraya geldiniz mi hemen gelelim postacı.
Ve arka taraftan da geçebiliriz.
Evet hemen.
Metroda da var.
Metro. Aa, evet dur bekle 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 bekle.
Arkadaşlar.
Dur lan.
Gel. Akülü arabamız nerede? Ha, orada. Kilitledin değil mi?
En son kilitlemiştim vallahi, inşallah kilitlemiştim. Kilitle gitti.
Ben arkaya biniyorum. Bindim. Bende tabanca var.
Sniper aldım.
Heh, burada dur, burada bekle.
Beklemiyorum kankam şu.
Acaba diğer metrolarda çalışıyor mu lan o?
Yok diğer metrolar.
He, tek burada çalışıyor o zaman.
Hayır, geliyorsunuz metroya giriyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Şu metro şuraya tıklıyor.
Şehir merkezi arkadaşlar. Buraya şehir merkezi üstüne tıklıyoruz. İstasyon.
Tıkladıktan sonra buradan geçiyorsunuz.
Böyle geçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle geçiyorsunuz. Ah.
Bakın burada
Bir de burada şey çeşmenin altına da girin.
girebiliyor muyuz? Aa, girdik gel. Oha çok iyi.
Bakın sadece bir şuralardan çık.
Gel buradan da çıkabiliyoruz.
Ya cipsim.
Gel gel.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Gel gel.
Cipsim yoktu. Fakirdim. Nerede?
Oğlum oraya merdiven sokmuşlar.
Ben soktum.
Sen soktun. Gel gel şuradan çıkabiliyoruz.
Ne dünya soktum.
Herhalde buradan. Gel. Arkadaşlar buradan çıkmanız için de şu yeşil butona basıyorsunuz.
Şurada bir yatak var bir tane mi?
Girebiliyor muyuz lan? Girebiliyor muyuz?
O deli mi?
Bir dene.
Tık olmuyor.
Olmaz gel.
Gelin metroya binelim.
Metro mu binelim?
Ne?
Akülü arabamız, akülü arabamız.
Ha yok lan.
Gel. Sen mi sıktın?
Evet.
Akülü araba burada.
Burada makul araba.
Evet arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim?
Şeye gidecektik ya. Baştan.
Ha, belediye binası.
Abi. Ne güzel trafik kurallarına uyuyor diyecektim, çarptı ya.
<laughs> Evlerde de var ha gizli yer. Biliyorsun değil mi?
Evet. Hatta güncelleme geldi.
Geldi mi?
Evet. Evlerdeki gizli yerler için güncelleme geldi.
Gizli yerler gelmiş. Ben bayağı biliyorum.
Arkadaşlar geliyorsunuz bak şurada yeşil bir şey var.
Arkadaşlar şurada bakın arada. Bak görüyorsunuz.
Arada bak.
Bastınız ona. Ben basamadım.
Ben basamadım.
Bakın bastım ben.
Bastım bastım bastım.
Bastım. Bakın geldik buraya.
Hop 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 hop.
Ve burada yukarı çıkınca bakın.
Bakın yukarı çıkıyor. Hop şöyle atlıyorsunuz. Baba. Bakın para.
Buradan para alabiliriz.
Arkadaşlar şöyle şuradaki kırmızı düğmeye basıyorum.
Zengin olduk. Dur paraları da.
Arkadaşlar bakın buraya gelin bakın. RP yapıyorken buraya gelin.
Para almak için.
Evet, RP yapıyorken klasik.
Buradan atlıyorsunuz ve şurada yeşil buton var yine görüyorsunuz. Ona basıyorsunuz ve buradan çıkabiliyorsunuz. Bak ben de şey
Bakın arkadaşlar burada elektrik var.
atabilir miyiz şu an?
Evet, su var mesela.
Oyuna yeni şey mi geldi? İstediğimiz gibi deprem yapabiliyoruz.
Evet ama şey.
Afet. Ben hemen arkaya biniyorum.
Aa Hüseyin bir de o dağların orada bir tane vardı.
Mezarlıkta. Dağların orada.
Oğlum dağların orada bilmiyor musun?
Ha.
Dağların içinde böyle elektrik yeri gibi bir şey. Bulabilir miyim?
Mezarlıkta şey var hani boş mezar.
Mezarda. Oğlum bu boş mezar.
Doğru diyor aslında.
Ya şöyle bak şurada bir yerde. Ya çık git be.
Oğlum öylesine araba sürüyor bu çocuk ya.
Hı, arabası da çok kötü. Ya oğlum ne yapıyor bu? Buralar. Arkadaşlar bir afiyet olsun güzel. Arkadaşlar burayı bulamadım. Araştırıp bulacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz hala. Başka ne vardı? Evlerdekini de gösterelim.
Ama evi sen çıkar.
Tamam, evi ben çıkarayım. O zaman ışınlanak mı? Bence ışınlanak. Sen arabanı sil.
14.
14. Tamam, ben 14'e geldim arkadaşlar. 14'te bir tane ev yapıyorum. Bakın şu ev. Arkadaşlar en üst.
Şimdi
Bak şu YouTuber evi.
arkadaşlar hemen bulacağız. Yani hangi evde o? Arkadaşlar inşallah tekte doğru ev tutturacağız. Yoksa 10 dakika 10 oyun dakikası beklemek zorundayız.
Var ha. O YouTuber evinde var. Sonra sen çıkarırsın.
YouTuber evini ben dur.
Başka bir tane yeşil de var.
Tamam, sen şu anlık YouTuber evini çıkar.
Arkadaşlar YouTuber evini çıkaracağız. Çıkarttım arkadaşlar.
Tamam.
Bakın buradan giriyorsunuz. Evin girişi burada. Gel sen de istersen. Seni bekliyorum. Evet arkadaşlar, buradan girdik eve. Arkadaşlar bakın. Buraya geliyorsunuz. Tam mı? Bakın. Şuraya. Hiç yukarı çıkma. Direkt böyle bakın arkadaşlar. Musluğun üzerine çıkın. Böyle yürüyün düz. Bakın burada arkadaşlar.
Ben buldum.
Banka kasası var.
Arkadaşlar buraya yığın yığın para serebiliriz.
Evet. Bak banka kasası. Gel. Ben çıktım. Tamam arkadaşlar. Hadi gel. Evi sileyim mi?
Si.
Tamam sildim.
Tamam.
Akülü araba çıkart.
Dur dur.
Aa, yeni ev gitti mi? Hani kış. He?
Hangi kış?
Biz bir tane almıştık ya.
He.
20 bine. 10 bine.
Yok gitmedi.
Gitmedi mi? Sen neredesin?
Abi.
Ha, 6'ya mı ışınlandın?
Yok yok. 14.
14. Yine mi 14?
He. O aynısını orada çıkaracağım.
14'e almış var. Bir de şey ben aldım. Sen de aldın.
Bu da herkesin seçiyor.
Arkadaşlar iki tane ev var. Bir tanesini seçeceğiz.
Arkadaşlar, ay oğlum.
İkisini de seçelim.
Bir tane daha var.
Var mı?
Var var. O seçeceğim, o çok güzel. Güncellemede gelmişti. Diyordum ya ben YouTuber'larım.
O mu? Orada var mı? Ben bilmiyorum.
İnşallah. Yoksa sıçtık.
Oğlum o zaman niye seçtin?
Abo onun garajı yok. Sen yanlış ev seçtik.
Arkadaşlar. Yanlış seçtik. <laughs> Özür dileriz sizden. Dur bekle. Ne evi seçelim arkadaşlar? Ben seçiyorum. Aa.
Oğlum şey lazım.
7 dakika bekleyeceğim ben. Robux lazım. Bir de 1000 Robux istiyorlar ha.
Ev VIP için ya bak in. Ya da inmedi.
<laughs> Ne yapak şimdi? Nereye gidelim?
Senin ben videodan ayrılıyorum. Ha sen de var yanımda.
Neden oğlum?
Şöyle.
Arkadaşlar Emre yanıma.
<clears throat>
Ya bindi bu kız yine. Ben de arkaya bindim.
Hayır yine atla.
Vay be.
<laughs> Kanka ben kutu partiye gidiyorum ve benim olsun.
Evet arkadaşlar. Emir bizi sattı.
Kam
Ama aileden görebiliyorum. Dur takip edeceğim onu, ne yapıyor? O bilmiyor zaten benim takip ettiğimi.
O ne diyor? <laughs>
Boş verin. Ne yapıyorsun lan kızla? Neyse arkadaşlar biz çıkalım buradan.
O ne diyor? Sil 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 sil.
Neyse ben diğer gizli yerleri göstereyim. Olur mu?
Lan nerede lan o? Hayır ya.
<laughs>
Hayır ya. Ya. Ancak fırsat ediyor. Ya.
Ha, kaçtı.
Ya hadi gel bin ya. Ya.
Bindim. Tavuk. Bak gel.
Ne diyor biliyor musun? Olur ben de sev alıyorum. Ne olur ya? Oğlum. Unutmayacağım ben bunu.
Başka nerede var? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Okulda futbol oynayacaksanız yeni güncelleme gelmiş. Galiba değil mi? Topu artık vurabiliyoruz. Hızlı. Yeni güncelleme galiba.
Gösterelim.
İn buradan.
Okulun dibindeyiz.
Al arkadaşlar, hemen top aldık.
Gelip top bakın.
Bakın topu elinde tutacaksınız.
Ama topu sakın bırakmayacak.
Evet, topu bırakmayacaksınız. Ve böyle vuramadım. Ben niye vuramıyorum ya? Ha bakın vurdum. Hop. Aa, vuramıyorum ben. Evet arkadaşlar vurabiliyoruz. Pas atıyorum. Neyse boş ver gel. Gel gel oğlum, bıraktım ben topu.
Arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar, biz de benim kombinimi yapalım. Zaten güzel benim kombinim. Değil mi? Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o evleri yapacağız, halledeceğiz.
Halledeceğiz biz. Hepinize bay bay.